Merhabalar Transfer Merkezi izleyicileri. Sevgili Ahmet Mert Can'la birlikteyiz. İstanbulspor Amedspor maçının hemen arkasına maçtaki detayları konuşacağız. İstanbulspor kendi evinde ağırladığı Amedspor'u 1-0 mağlup etmeyi başardı. Kerem'in golüyle 48. dakikada Kerem Şen'in attığı golle 1-0 İstanbulspor maçı kazanmayı bildi. Tabii ki baktığımızda Amedspor'un yeni transferleri oyundaydı, sahadaydı. Kanat oyuncuları Moreno ve Babi. Ama bir taraftan da şöyle bir şey var. Eksiği çok fazla olan bir Amedspor'du. İşte Uğur Adem'in cezası olsun, Traore'nin cezası olsun, Gradel'in sakatlığı olsun vesaire derken eksiği çok fazla olan değişik opsiyonla sahaya çıkan bir Amedspor vardı. Bilmiyorum yani topu Ahmet'e atacağım genel anlamda ama maçın genel itibariyle baktığımızda aslında yani özellikle maçın ilk yarısında muazzam bir Amedspor vardı. <laughs> Belki yani Servet Hoca geldiğinden beri en iyi oyununu oynayan Amedspor diyebilirim açıkçası. Hani Amedspor bu süreçte yenilmiyor, puan alıyor, maç kazanıyor vesaire ama en iyi oyunu belki de hani İstanbulspor maçının özellikle ilk yarı kısmında aldı diyebiliriz.
Evet.
Yani hani Servet Hoca ile birlikte ilk mağlubiyet oldu Amedspor'un ama gerçekten iyi bir oyun ortaya koydu bence bugün Amedspor. Tabii ön alanda biraz açıkçası beceriksizlik de diyebiliriz. İstanbulspor kazanmayı bildi. İstanbulspor için oldukça önemli bir galibiyet. Onlar da çünkü playoff hattında direkt kendi rakibi olarak adlandırabileceği bir takıma karşı kazandı. Evet Ahmetciğim, maçla ilgili yorumlarını alayım. Bir girizgah yaptım. Olay sende.
Ağzına sağlık. Yorumlarına katılıyorum Hüseyin'cim. Aynı fikirdeyim seninle. Özellikle maçın ilk yarısında kusursuza yakın bir performans veren Amedspor vardı.
Evet.
Pozisyonlar da buldular. Hatta şöyle söyleyeyim, maç da çok keyifliydi ilk yarıda. İki tarafında pozisyonlar buldu ama genel itibariyle baktığımda Amedspor'un üstün oynadığı bir ilk yarı izledik.
Evet.
Gol biliyorsun pozisyona girdiler. Offside nedeniyle iptal eden golleri var. Ki Adekanya'nın iki tane harika golü. Hakikaten iki gol de birbirinden güzel goller.
Gerçekten.
Muhteşem iki gol attı ama şanssızlığı diyelim. İki gol de offside'a takıldı. Bunu söyleyebiliriz.
Evet.
Dediğin gibi Amedspor'un alışılagelmiş kadrosunun dışında, yani Servet Hoca biraz biliyorsun istikrara yakın olarak mı diyeyim, bir nasıl yorumlayabilirim? Yani istikrar aslında istedi. Biliyorsun kadroda çok fazla oynama yapmak istemiyordu. Ama şimdi bu maçta baktığımda banko oyuncuların Traore cezalı, Uğur Adem cezalı, Kasubiye sakat.
Evet.
Aynen.
Gradel sakat. Haliyle daha önce hiçbir yerde oynamamış bir üçlü bugün oynadı. 4-1-4-1'de tek ön libero Sinan. Önünde Doğancan ve Oktay. Yani her iki oyuncu da, evet, her iki oyuncu da alıştığı mevkinin bana göre dışında.
Oktay tarzında oldu.
Yani Oktay'ı çünkü daha çok bir 6 numara olarak bildiğimiz bir oyuncu. 8 numaraya yakın oynadı.
Evet.
Yine Moreno geçen sene, bu sezon başında geçen sene yani bildiğim kadarıyla santrafor oynamıştı. Burada sol kenar oynadı. Assombalonga önünde oynadı. Yani en çok beğendiğim oyuncu dediğimde hücum anlamında mesela Adekaya çok etkiliydi. Ama Moreno ve Assombalonga'nın etkisiz kaldığını gördük. Bunu söyleyelim. Onun dışında
Evet. Kesin.
şöyle söyleyeyim Hüseyin. Orta saha çok kolay geçildi bugün Amedspor'da. Aslında ilk yarıda da mesela iki tarafından geçişleri çok fazlaydı. Ataklar çok fazla oldu. Yani birincilikle bizim alışa geldiğimizin dışında bol pozisyonlu bir ilk yarı izlemiştik. İkinci yarıda ise özellikle burası bence kırılma.
Kesin.
Yani Amedspor golü yedikten sonra çok düştü oyundan. Hele hele bir 15-20 dakikalık bölüm var ki bana katılırsın diye düşünüyorum. Çok düştü. Orada mesela golden sonra zaten yani 48 ile 65-70 arası diyeyim.
60-65 arası.
Aynen. Yani o süreçte İstanbulspor çok fazla pozisyona girdi. Amedspor bir tepki veremedi. Hoca 61-60-61'de falan değişiklikleri yaptı. Lovric ve Çekler hamlelerini yaptı ki aslında baktım çok geç kalınmış diyemem bu hamleler için. Ama sonrasında elindeki kozların da az olmasından kaynaklı olarak Alberk Doğancan değişikliği yaptı biliyorsun dakika 77'de.
Evet.
Ki o arada İstanbulspor'da da Diclan ve diğer hamleleri gelmişti. Ki diğer arada girdikten sonra çok etkili oldu. Diclan da etkili oldu bu arada. Yani İstanbulspor'da oynayan sonradan gelen oyuncuların çok daha etkili olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz.
Evet.
Zaten Amedspor'da biliyorsun kadroyla alakalı geniş bir kadro yok.
Öyle tabii.
Takımdan ayrılanlar oldu. Bir de bunun üzerine sakatlar, cezalılar. Epey eksik.
Zaten kalite anlamında da bir eksiklik var. Yani gerçekten hani şimdi çok özür diliyorum Ahmet, şurada araya gireceğim. Yani Amedspor'un Ankaragücü maçında verdiği galibiyet primiyle İstanbulspor kadro kuruyor muhtemelen. Senelik kadrosunu yapıyor yani. Anlatabildim mi? Hani belki abartı vesaire diyecekler ama hani İstanbulspor çok farklı bir yapıya sahip. Tabii bu bir ölçüt mü? Değil. Ayrı bir konu. Ama dediğin gibi yani bugün Amedspor aslında maçın ilk yarısı gerçekten net bir oyun ortaya koydu. Net bir performans koydu.
Evet.
Yani Amedspor'un Serhat Hoca geldiğinden beri yaptığının karşılığını alamadığı tek maç diyebilirim. Yani bazı maçlarda yapamadığının karşılığını bile aldı. Fazlasını aldı Amedspor.
Yaptığından fazlası aynen.
Yaptığından fazlasını aldı yani. Bak açık konuşayım. Amedspor bugün yaptığının karşılığını alamadı yani. Yani Amedspor'a bugün eksi yazar. Amedspor üzülürse bu performansa rağmen alınamayan, çünkü çok ekstra puanlar topladı Amedspor. Bu 2-2 daha 4. Şuna bahsedeceğim. Orta saha üçlüsüne değindin sevgili Ahmet. Hani orta saha üçlüsü değişik bir orta saha üçlüsü oldu. Açıkçası hani hiç birbiriyle oynamamış. Yani Oktay, Sinan, Doğancan tarzı. Doğancan biraz daha Traore'nin pozisyonunda oynadı biliyorsun.
Evet. Evet.
Ama tabii bu orta saha üçlüğünde Doğancan da biliyorsun yani zaten hani hareketli bir oyun da ortaya koydu aslında oynadığı süreç içinde. Hani o hareketli oyun otomatikmen rakibin baskısını biraz ekarte etti gibi geldi. Mesela ben açıkçası o orta saha üçlüsünü beğendim. Yani Ahmet'te uzun zaman sonra böyle orta saha temposunu beğendim. Onunla ilgili ne düşünüyorsun yani hani nasıl bir düşüncen var?
Ya şöyle söyleyeyim. Topu aslında ön bölgeye taşırken çok sıkıntı yaşamadılar. Yani beklediğimin dışında. Ama Traore'nin eksikliği bana göre fazlasıyla hissedildi. Çünkü Traore'nin sonuçlandırma, ceza yayını çevresinde topla buluştuğu anları hatırla.
Evet.
Mesela oraya girmede zorlandılar. Çünkü zaten dediğim gibi Çektar da özür dilerim. Oktay da defansif aksiyonu daha yüksek bir oyuncu baktığımızda. Evet, onda o tarz şutları var ama baktığımızda oyuncuların özellik olarak hiçbir oyuncu Traore özelliğinde oyuncular değil.
Tabii.
Bunun yanında ilk defa oynamalarıyla birlikte aslında beklentimizin evet üstünde, yani altında kalmadılar. Beklentimizin bir tık üstünde performans verdiler. Diğer tarafta İstanbulspor'da da özellikle biliyorsun Muammer satıldı.
Evet.
Yani Muammer'in Iğdır'a gitmesinden sonra orada da evet.
Kiralık gitti Ahmet.
Ha, kiralık mı?
Kiralık gitti Muhammed.
Yani orada Vorobiyovas, Kubilay, Kerem üçlüsünü gördük ki onlar da bildiğim kadarıyla ilk defa bir arada oynadılar.
Evet.
Ki Vorobiyovas mesela bir 6 numaraya göre kaç tane pozisyona girdi bugün. İşin içindeydi. Onlar da süreç içerisinde tabii Ahmet'teki eksiklerle birlikte üstünlüğü ellerine aldığı süreçler oldu maç içerisinde. Böyle yorumlayabilirim. Bunun dışında genel itibariyle baktığımda birbirine çok farklı iki yarı.
Evet.
Yani burada sorgulanması gereken şey şu Hüseyin, gole kadar oynanan oyunla golden sonraki oyun arasındaki bu kadar farkın sebebi ne? Sonuçta oyuncular değişmedi. Aynı oyuncular var sahada.
Niye koptu takım diyorsun Amedspor açısından baktığımızda niye koptu?
Bu kadar, aynen öyle. Bu kadar mesela niye bu kopma neden oldu? Ha, bu derece.
Ya bir de şey vardı Ahmet, ona da değinmeden geçemeyelim.
Bu arada bu diziliş de doğru diziliş değil, onu da söyleyelim de arkadaşlar, hani tamamen şu an aldık ama kaydı aldık, böyle oynanmadı, onu da söyleyelim yani.
Evet. Böyle oynama. Mario Kırtowski'nin Ömer Bayram'a yaptığı bir müdahale var.
Evet.
Yani hatırlıyor musun pozisyonu bilmiyorum.
Evet. Kart bekledi Ömer Bayram.
Sarı kart bile çıkmadı. Bence net bir kırmızı karttı. Tabii ki yani hani maçın sonucunu bu pozisyona yığmak veya bu pozisyona entegre etmek doğru değil ama net bir kırmızı karttı bence. Hakem bunu nasıl atladı veya VAR bunu nasıl görmedi açıkçası anlamıyorum. Hani Mario Kırtowski'nin pozisyonu Ömer Bayram'a yaptığı, çünkü direkt kontrolsüz bir müdahale, oyuncunun bileğine direkt tabanla birlikte basıyor yani. Hani Allah korusun biraz daha şiddeti sert olsa çok ağır sakatlıklara sebep olabilecek bir pozisyondu.
Hı hı.
Yine dediğin gibi özellikle o Amedspor'un kopma anlamında Kırtowski'nin de yakaladığı ki hele ki maçın son dakikasında yakaladığı %1000'lik bir pozisyon vardı artık. Yani tabii ki yani son dakikada Ahmet de risk aldı ama Ahmet savunmada da gerçekten boşluklar bıraktı.
Evet.
Amed için buradan alacağı bir puan aslında iyiydi Ahmet. Ben öyle düşünüyorum. Bir puan iyiydi. Çünkü eksikleri çok fazlaydı. İşte sakatları, cezaları. Ama İstanbulspor deplasmanı zor bir takım. Bir puan iyiydi. Aslında yani dediğim gibi iyi oyuna rağmen bence o bir puan gelmedi. Ama tabii ki o konsantrasyon kaybını, o konsantrasyon bozukluğunu gol yedikten sonraki kısmı çok daha bence detaylandırmak gerekiyor. Peki yeni transfer, Amedspor'un yeni transferlerine değinecek olursak Adekanye, Moreno biraz üstü kapalı konuştun ama ne gördün? Ya mesela Adekanye'nin muazzam bir şut yeteneği var. Çok belli. <laughs> Hani attığı sayılmayan iki golde de gerçekten inanılmaz işler yaptı ama saha içi süreklilik anlamında nasıl yorumluyorsun Adekanye'yi veya Moreno'yu?
Evet. Evet, oraya geleceğim. Adekanye'nin normalde tabii önceden Hollanda döneminden bildiğimiz bir oyuncu. Adekanye çok iyi bir bitirici değildi aslında geçmişinde. Ama teknik kapasitesi çok yüksek. Hakikaten bileklerine inanılmaz hakim bir oyuncu.
Evet.
Hani çok fazla skordan ziyade asisti düşünen tarzda bir oyuncu idi normalde.
Evet.
Bugün attığı iki gol hakikaten de klasını gösterecek gollerdi.
Hı hı.
Ancak ikisi de dediğim gibi geçerli olmadı ki ne yazık ki diyorum. Çünkü hakikaten çok güzel gollerdi. Gollerin güzelliği yok.
Evet. Ya gerçekten.
Maçın skoru, atılan goller veya işte yenilen goller bizim alakadar etmiyor. Biz tarafsız bir şekilde yorumlamak istiyoruz. Ama hakikaten çok güzel iki gol. Offside nedeniyle iptal edildi, onu söyleyebilirim. Diğer taraftan Moreno kısmına gelecek olursak, yani Moreno'nun daha ilk biliyorsun maçı. Çok yeni ülkeye geliyor.
Evet.
Bu tarz oyuncularda da zaten bu risk işte her zaman oluyor. Şimdi baktığımda bildiğim kadarıyla Güney Amerika'dan çıkmamıştı daha önce oyuncu Moreno. 95 doğumlu bir oyuncu.
Evet.
Geçen senesini 18, hatta 2024 artık 18 golle geçirmiş bir oyuncudan bahsediyoruz. Tabii burada oradakinden biraz daha farklı bir rolde oynadığını söyleyelim. Bir uyum süreci olacaktır. Adekanye'ye göre en azından toplu oyunda Adekanye kadar etkili olduğunu göremedik.
Hı hı.
Ancak burada her iki oyuncunun da topsuz oyundaki süreçteki katkıları çok önemli olacak.
Evet.
Bugün özelinde baktığımızda zaman zaman işlerini iyi yaptılar. Ama dediğim gibi bizim ligimizde bu tarz oyuncuların Hüseyin'cim özellikle skor yapmadığı zaman üzerlerindeki baskı çok oluyor. Yani bu oyunculardan beklenti çok fazla.
Kesinlikle.
Şimdi devrede şu anda evet.
Yani ki Amedspor gibi bir camia Ahmet, yani hani baskının bu ligde hani baskı unsurunun en çok hissedileceği camialardan birisi.
Evet.
3-4 camia varsa bunlardan birisi Amedspor olur.
Ya bir de şöyle düşün Hüseyin, bu daha kritik. Şimdi Amedspor sezon başında bir kadro yapılanması vardı. Eleştirildi, üzerine oynamalar yapılacağı, yeni takviyeler yapılması gerektiği konuşuldu. Biliyorsun yönetimsel değişiklik oldu, hoca değişikliği oldu. Oyuncular, şimdi bu alınan iki oyuncu öyle bir rolde geldi ki buraya. Yani başarısız olma lüksleri yok.
Beklenti çok yüksek.
Bu oyuncular başarılı olmak zorunda.
Evet, evet, doğru söylüyorsun.
Çünkü öyle bir psikolojiyle buradalar. Ha, bunu oyuncular, profesyonel oyuncular.
Ya şimdi Ahmet bilmiyorum takip edebildin mi Ahmetciğim? Hafta içi biliyorsun Andre Poco haberi çıktı Amedspor'a.
Evet.
Andre Poco'yla anlaşmaya varıldı.
Evet.
Hatta ben de bununla ilgili bir tweet attım. Poco'yla anlaşıldığını duydum. Yani evraklar falan muhtemelen hafta içi lisans çıkarılır. Tabii burada Amedspor'la ilgili, ya bu Amedspor'u çok yakından takip eden, gerçekten futbol gözüne inandığımız, hani alt liglerden beri bildiğimiz bazı arkadaşlarımız var. Maç izlemeyi seven, maç izlemeyi hobi haline getirmiş, Amedspor için analiz yapan arkadaşlarımız var. Poco'nun Hırvatistan Ligi'ndeki son maçlarına baktığında fiziksel anlamda inanılmaz bir düşüş. Tabii ki Poco deyince aklımıza direkt o Karabük performansı, işte Göztepe performansı, Altay performansı bildiğimiz oyuncu. Ama fiziksel anlamda inanılmaz düşüş yaşamış. Yani eldeki oyunculardan, onların yorumunu diyorum ben kesinlikle. Ben çünkü Poco izlemedim. Yani Poco'nun bir tane maçını izleyip de görmedim. Ha, bir iki pozisyon kesmişler, onu gördüm de izlemedim. Eldeki oyuncuların Poco'dan fiziksel anlamda daha yeterli olduğuna dair yorum yapınca o güvenilirlikleri de var camiada. Amedspor camiasında o, yani bu yorumlarının bir karşılığı da var. İşte Dicle hesabı mesela, yine Ahmet istatistik, Ahmet taktik hesabı var.
Evet.
Mesela onların yorumları otomatikman camiada bir şey yarattı bu sefer. Hani ya kardeşim Poco'yu istemiyoruz da yarattı. Ve şimdi taraftar gerçekten sene başı o Ersun Yanal'la girdikleri o kaotik, o kriz ortamından sonra burada mutlu olmak istiyor. Yani gelen transferlerin de nokta atışı olmasını istiyor. Transferlerde de ufak bir tabii gecikme var. Kolay değil. Tabii ben bu konuda mevcut Amedspor yönetimini veya işte anlıyorum. İşte Nedim Şimşek'i anlıyorum. Futbol Şube Sorumlusu'nun yönetim kurulunu anlıyorum. Neden? Kolay değil. Ahmet. Neden kolay değil? Bir süreç var. Süreç devam ediyor. Oyuncular takımlarından çıkamıyor. Paranla bile oyuncu alamıyorsun bazı noktalarda. Tıkanıyorsun yani. Taraftar tarafından ama transfer konusunda bir şey var. Ben açıkçası bu hafta transfer döneminde net hareketlilik bekliyorum. Sadece Amedspor açısından değil, tüm cami açısından. Amedspor'u da bu pozitif yansıyacağını düşünüyorum. Ama dediğin gibi yani Adekanye ile Moreno öyle bir camiye geldi ki yani o taraftar gücü, o baskıyı pozitif kullanırlarsa kariyer performansı sergileyebilip kariyerlerine yepyeni bir sayfa açabilirler. Ama negatif bir, yani o baskının altında ezilirlerse de gerçekten büyük hayal kırıklığıyla da buradan ayrılabilirler. Servet Hoca ile Amedspor'un Ahmet deplasman 5 maç olmuş herhalde. Bir mağlubiyet, 4 beraberlik. Deplasmanda bir galibiyeti yok Amedspor'un. Bununla ilgili yorumunu alayım.
Hüseyin, bu maçla alakalı şu eleştiriye getireyim. Ya bence hocanın zaten yapmış olduğu, daha önce de geçen hafta da konuşmamıştık bunu.
Tamam.
İşte hatta dedim ki atladık onu. Değişikliklerle alakalı ben mesela yine geç kaldığını düşünüyorum.
Evet.
İlk iki hamlesine saygım var ama sonrasında işte Doğancan Alberk değişikliğinden sonra mesela, ya örnek veriyorum, bunu atıyorum, takılma. Batuhan Tur sağ beke, Murat Uçar öne atılabilir.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Çok mesela güvendiğimiz bir Yılmaz Ceylan elimizde performans verdiği anlar da oldu.
Tabii.
Mesela 87, ben şunu anladım mesela. 87'den sonra mesela ne kadar şey değişebilir? Mesela Adekanye yoruldu.
Evet, doğru söylüyorsun.
Moreno zaten 65-70 gibi çıkması lazım bu oyunun da. Hani çok önemli değil.
Ya Moreno'nun o 11 oynaması bile yani bu hazırlık maçı değil sonuçta.
Görmek istedi.
Hani böyle biraz daha hani ona ikinci yarı mesela skor alırsın, ondan sonra oyunda süre verirsin, daha makul olmaz mı?
Evet. Hazır gelmiş bir şey diyemem de. Hazır gelmiş de bir şey diyemem.
Aha.
Sonuçta 10 güne yakın bir takımla çalıştı ama baktığımızda 87'den sonra gelecek iki hamle bana 1-0 mağlupsun ki dediğim gibi oyun içerisinde çok fazla düşüşler oldu. İstanbulspor çok fazla pozisyona yararlanamadı yani.
Evet, kesinlikle.
Bunun yanında bak Amedspor'un pozisyonları da var. Yanlış anlaşılmasın ama İstanbulspor'un hakikaten özellikle Ahmet'i eksik yakaladığında çok fazla pozisyona girdiğini ve bunlardan faydalanamadığını, yani %100'e yakın 3-4 tane pozisyon kaçırdığını söyleyelim. Bunun yanında İstanbulspor kalecisi İsa'nın da iyi bir performans verdiğini de söyleyelim.
Doğru, doğru.
Yediği goller de yenilecek gollerdi yani. Acayip yerlere giden. Spikerin bile golü olup olmadığını anlayamadığı gollerdi yani.
Tabii.
O kadar verilmedi goller tabii o saatten dolayı ama baktığımızda Amedspor'un acil şekilde özellikle yerli rotasyonunu artırması gerekiyor. Hüseyin güçlendirmesi gerekiyor.
Net.
İstersen o şekilde tamamlayalım. Yani orta sahaya, kanata, hatta orta saha belki iki yani %100 acil bir şekilde bu ligin iyi oyuncuları, yani bu lig seviyesinde iyi yerli oyuncu takviyesi yapıp, çünkü yabancıyla alakalı büyük ihtimalle boşaltamayacaklar veya işte Poco veya yabancı bir orta saha geldiği zaman zaten sayı dolmuş olacak. Yani çok acil yerli rotasyonunu arttırması gerekiyor, güçlendirmesi gerekiyor. Zaten bugün artık bunu tepki değil de yani yapılan değişikliklere baktığımızda da bunu net bir şekilde görebiliriz. Eksikler geldikten sonra da fikrimiz değişmeyecek. Zaten Uğur Adem'in oynama durumu belli.
Tabii.
Baktığımızda Kasubi 3 haftaya yakın yok. Reda sezonu kapattı. Baktığımızda. Traore zaten gelecek, oynayacak. O yüzden dediğim gibi yerli rotasyonun artırılması gerekiyor şu anda acil bir şekilde diye düşünüyorum ben. İstanbulspor Osman Zeki Hoca'yı tebrik ediyorum. Onlar da bana göre taktiksel olarak en azından istediklerini başardılar. İlk yarıda pozisyona vermelerine rağmen yine savunma anlamında fena işler yapmadılar. Özellikle golü bulduktan sonra çok iyi bir 15-20 dakika geçirdiler. Sonrasında da geçiş oyunlarıyla pozisyonlar bulmaya çalıştılar. Bunları da buldular. Ama onlar da aradığı ikinci golü bulamadı. İki taraftan mücadelesini dolayı kutlayalım.
Evet.
Ben yani bir gollü olmasına rağmen keyif aldığım bir maç oldu. Bunu söyleyebilirim.
Aynen, yani pozisyon anlamında, mücadele anlamında, taktiksel anlamda biraz daha keyif verici bir maçtı gerçekten.
Evet.
Yani dedim ya, Ahmet Servet Hoca geldiğinden beri bence en iyi oyununu oynadı. Ama yenildi.
Evet.
İstanbulspor'da gerçekten oynaması gerektiği gibi haddini bilerek, nerede ne yapacağını bilerek oynadı. Muazzam bir maç oldu. O zaman şöyle söyleyeyim. İstanbulspor'u ben de tebrik ediyorum. Sadece Amedspor'un deplasman performansına, Servet Hoca'yla deplasman performansıyla ilgili son yorumunu alıp kapatalım programı. Bir beraberlik, 4 mağlubiyet 4 beraberlik, bir mağlubiyet olmuş. Servet Hoca deplasmanda henüz bir galibiyet alamamış. Bununla ilgili yorumunu alayım.
Evet. Yani biraz oyun, nasıl diyeyim sana Hüseyin bunu? Taktiksel olarak hocanın oynatmak istediği oyunla alakalı olabilir. Ki bu ligin deplasmanları zaten zordur. Bir süreci olacak. İçeride kazanması, şöyle söyleyeyim, içeride 3 dışarıda 1 puan takımı yukarı zaten taşıdı.
Evet.
Mutlaka tabii ki değiştirecektir süreç içerisinde ama bugün ölçü almıyorum. Öncesinde eksikleri vardı. İşte Transfer açılmamıştı vesaire. Yeni gelmişti. Eksikliğine dediğim gibi sakatları, cezaları vardı. Bugün de yine baktığımda yine hocanın kardeşim benim 5 tane oyuncum eksik diyebilecek bir savunması var. Hani o yüzden bir ağır eleştirilmelik bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ama tabii bundan sonraki süreçte ki bir sonraki deplasmanlar da Kocaelispor deplasmanı, onu da söyleyelim. Yani haftaya Sakarya'ya ayrılıyor, öbür hafta Kocaeli'ye gidiyorlar.
Evet.
Sonra Bandırma gelecek, sonra Bolu'ya gidiyorlar. Hani zorlu bir fiksiyon içerisine girecekler. Dediğim gibi buralardan yine mesela 3 puanla ayrılamazsa ki dediğim gibi zor deplasmanlar, hem Kocaeli hem Bolu deplasmanı. Tabii o zaman biraz daha farklı konuşulabilir diye düşünüyorum ben.
Eyvallah Ahmet. Ağzına sağlık. Bence olabildiğince maçın detaylarını konuştuk.
Evet. Sanırım zannedersem Hüseyin'in interneti gitti. Bende bir sorun görünmüyor şu anda. Onun da sözleri yarıda kaldı ama yavaştan bitirelim. 20 dakikayı da bulduk. İzleyenlere teşekkür ederiz şimdiden. Verimli bir maç sonu programı olduğunu düşünüyorum. Yeniden İstanbulspor'u tebrik ediyorum. Bir sonraki yayında da görüşmek üzere diyorum. Ayrıca tabii yönetmenimiz Görkem Çayan'a da ayrıca teşekkür ederim. Sağ olsun kardeşimiz yine bizi yalnız bırakmadı. Herkese mutlu hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.